Merhabalar, ben Cem Erman. Asıl adım Süleyman Faik Durgun. bir Ocak bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde Hatay İskenderun'da doğdum. Babam Mersinli, annem Halep tarafındandır. İlkokulu annem babam ayrıldığı için Mersin'de babamın yanında okudum. Daha sonra Kabataş Lisesi'ne gittim. üç yıl okuduktan sonra anneme özlem duyduğum için İskenderun'a kaçtım. Annemin arazileri vardı. Kimseye muhtaç olmadan yaşıyorduk. Ben hariç iki tane daha kardeşim vardır. Üç kardeşiz. Gençliğimde de yakışıklı olduğum için İskenderun'da bana Artist Süleyman derlerdi. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Ses dergisinin açtığı yarışmaya katıldım. Yönetmen arkadaşım Günay Kosova, "Süleyman biraz eski isim. Hem sinemada Süleyman Turan var. Senin adını Cem yapalım" dedi. O günden sonra hep Cem Erman oldum. Yarışmada üçüncü oldum. Mesut Engin, Gülşen Bubikoğlu, Necla Nazır, Salih Kırmızı, Nilgün Atılgan gibi isimler de vardı yarışmada. Ve onca iyi ismin arasından iyi bir derece aldıktan sonra filme başladım. Melek Film ile Özleyiş'i çektik. Melek Film beni çok tutuyordu. Arkasından Yıldırım Önal'la Talihsizler'i yaptık. Ve daha sonra yavaş yavaş filmlerde oynamaya başladım. İlk filmim Özleyiş en sevdiğim filmdi. Çünkü ilk filmimdi. Mesut Engin'le paylaştığım başa baş bir roldü. Ben duygusal bir yapıya sahibim. Çok hassas biriydim. Belki de oyunculuk gücüm oradan geliyordu. Ama istediğim rolleri oynayamadım. Başroldeki oyuncular beni çekemedi. Osman Seden zaten bana "Cem evladım, bunlar seni çekemiyorlar. Senin fiziğin daha iyi" demişti. Önümü çok kestiler, çok kıskandılar. Ben de Osman abiye bin dokuz yüz yetmiş sekizde "Osman abi, ben sinemayı çok seviyorum. Bu yüzden karakter rolleri de oynayabilirim" dedim. Başrol oynamak benim için önemli değildi. Önemli olan başarılı olmaktı. Sinema hayatım boyunca irili ufaklı iki yüzden fazla filmde oynadım. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında çekilen, yönetmeninin Osman Seden olduğu, başrollerinde Kemal Sunal, Ali Şen, Oya Aydoğan'ın oynadığı yüz numaralı Adam filmindeki reklam patronu rolümle hafızalara kazındım. Sizlerin beni en çok tanıdığı film bu oldu. Benim en büyük destekçim annemdi. Annemi çok seviyordum. Fakat bin dokuz yüz seksen altı yılında annemi kaybedince her şeyimi kaybettiğimi düşündüm. Annemin ölümü beni kahretmişti ve en yakın dostum içki oldu. Ama alkol beni çok etkiledi, kötü anlamda.
Malımı, mülkümü, evimi, her şeyimi kaybettim. Sıfıra düşünce arkadaşlarım bile beni yalnız bıraktı. Bana yüz çevirdiler. Çok sıkıntılı günler geçirdim. Bir otel parasını bulamadığım zamanlar oldu. Yine içkiye verdim kendimi. Bu bir kurtuluş değildi benim için. Fakat sığınacağım tek limandı. Herkesten koptum, arkadaşlarımdan, ortamımdan uzaklaştım. Eskiden Hilton'a, Divan'a giderken ucuz meyhanelerde meze oldum bir bardak rakıya. Güzel şeyler değildi bunlar. Ben biliyordum ama mecburdum. Yeşilçam'ın yorgun savaşçısıydım, küskünüydüm. Pansiyon odalarında kalıyordum. yetmişli yıllarda Saklambaç gazetesinde ve Kelebek dergisinde yaklaşık elli tane fotoromanda yer aldım. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ise Gönül Yazar ile tanıştım. Kısa süren bir beraberlik yaşadım. Kemal Sunal'ı, Ayhan Işık'ı, Orhan Gencebay'ı çok severdim. Bir de en çok sevdiğim iki insan Yılmaz Güney ve Yadigar Ejder'di. Yadigar'la bir gün parasızlıktan Taksim Parkı'nda oturuyorduk. Karnımız açtı. Bir ekmek ve biraz da kaşar peyniri alacak paramız vardı. İkimiz de gidip aldık. Ucundan ucundan yemeye başladık. Hiç unutmam, çok sıkıntıdaydık. Yadigar çok sevdiğim bir arkadaştır. Fakat çok hüzünlü bir şekilde öldü. Öyle bir adam Türk sinemasına kolay kolay bir daha gelmez. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Sahibini Arayan Madalya, Sen Yaşa, Canımın Canısın ve Canımdan Can İste filmlerinde oynadım. Ayrıca Şeytanın Kurbanları isimli televizyon dizisinde de oynadım. Sonraki yıllarda da Alanya Almanya, Ankara yollarında, Polis Dosyası, Tehlikeli Kadın, Hangimiz Eşek ve Can mı Dayanır gibi projelerde çalıştım. doksanların sonuna doğru ekranlardan uzaklaştım. Çeşitli rollerde oynadım ama hiç göz önünde olmadım. Bana hep soruyorlardı para kazandın mı diye. Gülüyordum o zamanlar. Kira parası, giyim parası, gençlik parası, aldın zaten çerez parası. otuz üç sene böyle geçti. bin dokuz yüz seksenden sonra sinema bitmişti zaten. iki bin yedi yılında Sevim Demiroğlu'yla Adana'da evlendim. Fakat bir süre sonra boşandık. Birkaç yıl sonra tekrar beraber olmaya karar verdik.
yedi Ağustos iki bin on bir tarihinde Adana'da yaşadığım evde tek başıma hayatımı kaybettim. Eşim tatildeydi ve bana ulaşamayınca eve dönmüş ve beni buldu. Ben üç gün önce yapayalnız bu hayata tek başıma veda etmiştim. Ben hayattayken hiçbir arkadaşım aramadı beni ve yalnız bir şekilde göç ettim. Cebimde elli kuruş para, bir süper loto bileti ve bir şiir ile bu hayata veda ettim. Bir zamanlar beni milyonlar izliyordu. Ama o kadar yalnızdım ki cenazemde. Cenaze namazımda eski bacanağım ve belediye otobüs işletmelerinde çalışan sekiz kişi ve haber yapmak için gelen muhabirle birlikte toplam on kişi vardı. Yıllarca Yeşilçam'a emek verdim ve birçok filmde ünlü aktörle o setten bu sete gezen benim cenaze namazıma sanatkar hiçbir arkadaşım katılmadı. Cenaze namazımın ardından Kabasakal mezarlığına defnedildim. Oynadığım kötü rollerle, emeklerimle, mücadelemle, aç, susuz, pes etmeyişimle, Yeşilçam'ın tozlu sayfalarında kayboluşumla, yalnız bırakılıp unutuluşumla, bir odada yapayalnız yitip giden bir ben, yani Cem Erman geldi, geçti bu dünyadan. Umarım oynadığım filmlerle sizleri mutlu etmiş ve sizlerde güzel anılar bırakmışımdır. Ve inşallah gönüllerinizde tat kurmuşumdur. Sevgili dostlarım, sevgili sevenlerim, sizlerden bir ricam var. Beni asla unutmayın, olur mu? Beni hep hatırlayın ve dualarınızı eksik etmeyin. Benim için bol bol dua edin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Cem Erman.